Belirtilen yönde dönmektedir. Keşke bir soruda da sayfadan dışarı yapsaymışız ama sağlık olsun. KL noktalar arasındaki potansiyel fark 4 volt. Buna göre LM ile KM arasındaki nedir? Güzel soru, bunu dikkatli dinle. Şimdi buradaki çubuk bir ucundan döndürülmüyor. Aradaki bir noktadan döndürülüyor. L noktası etrafında döndürülüyor. Bu soruyu iki farklı şekilde yapabiliriz. Birinci yöntem normal ortalama hız mantığı. İkinci yöntem çembersel hareket bilenlerin yapabileceği mantık. Açısal hızdan yapma. O daha basit. Ama önce 11. sınıf öğrencilerini düşünerek hiç açısal hızı karıştırmadan çözmeye çalışalım. Şimdi soru bana diyor ki K ile L arasına bir voltmetre bağlasam 4 volt gösterir diyor. Ben şöyle bir akıl yürütme yapabilirim. Bu kırmızı nokta etrafında dönen tek parça bir çubuk aslında bu. Ama bunu zihnimde ikiye ayırabilirim. Sanki şu çubuk ayrı, burası ayrı gibi düşünebilirim. Hiçbir problem olmaz. O zaman bu sarıya odaklanıyorum. Sanki ucundan döndürülüyormuş gibi. Bir kere bu noktalar arası uzaklıklar eşit. Ben buraya R dersem şurası da R olacaktır. Şurası da R olacaktır. Şu en üst noktanın hızına sallıyorum 2V dedim. O zaman burası dönmediği için buranın hızı sıfırdır. Bu sarı çubuğun ortalama hızı nedir? 2V var, 0 var, V'dir. Yani sanki tam ortanın hızını alıyormuşum gibi düşün. Bunda V alacaksın. Sarı çubuğun uçları arasındaki potansiyel fark. B manyetik alanındayız. V ortalama hızımız var. Şunu yazdım. Çarpı telimizin boyu, sarıya odaklandık, 2R'dir. İşte soru ne diyor bana? Bu diyor 4 volt diyor. Yani bunun yerine 4 volt yaz. Peki bu böyle kalsın. Gelelim bu arkadaşa. Bunu ayrı bir çubuk gibi düşünüyoruz, unutma. Az önce ne demiştim? Dönme noktasından uzaklaştıkça bu hız artıyor. Tam ortada V varsa en uçta 2V var. Şuranın hızı 0. Dönme noktasından uzaklaşıyorum. R kadar uzaklaştığımda buranın tam olarak şu yönde V kadarlık hızı vardır. Bunun da ortalamasını alacaksın. V var, 0 var. Ortalama nedir? V bölü 2'dir. Bunun uçlarına bir voltmetre bağlarsam ne okurum diye merak ediyorum. Buradaki epsilon. B manyetik alanındayız. Ortalama hızımız V bölü 2 kadar çarpı telimizin boyu R kadar. Şimdi 2 katsayı 4 olursa 1 bölü 2 katsayı ne olur? 1 olur. Burada 1V'lik potansiyel fark vardır diyebiliriz. Epsilon LM'yi bulmuş olduk değil mi? Epsilon LM bu iki nokta arası, yani bu mavi çubuk değil mi? Evet. Ne kadarmış değeri? 1 voltmuş. Bir de bana epsilon KM'yi soruyor. Yani baştan başa bütün çubuğun uçları arasındaki potansiyel farkı soruyor. Komple şuraya bir voltmetre bağlarsam ne okurum diye soruyor. İşte burada kutupları anlaman lazım. Onu anlarsan çok basit. Yine sarıya odaklanalım. Sağ tarafa doğru gidiyor değil mi? Tam bu an. Baş parmağın hız vektörü, dört parmağın içeri, yukarısı artı. Bütün ders boyunca yaptığımız sağ el kuralı aynı oldu zaten. Şurada artılar toplanır. Şurada eksiler toplanır. Maviye odaklanalım. Şu an sola doğru gidiyor. Baş parmağım sayfanın solunu gösterdi. Dört parmağım manyetik alan içeri doğru. Avuç içim aşağıya gösterdi. İşte bu artıların toplandığı yer. Artılar etkeden manyetik kuvvet. Eksiler bunun tam tersi yönde yukarı gidecekler. Bu mavi çubuğu kendi içinde tek parça çubuk gibi düşünüyordum. Eksiler yukarı gitti. Yani L'ye gitti. Evet, zaten orasının eksi olduğunu biz üstteki kısımdan da anlamıştık. Burası ne oldu? Artı oldu. Şimdi şurayı bir temizleyeyim. Daha net görelim. Ne dedim? Burası artıyla yüklendi. Dönme noktası eksiyle yüklendi. Burası artıyla yüklendi. Şunun uçları arasında 4 volt var. Şunun uçları arasında 1 volt var. O zaman bunun tamamında 5 volt mu var? Hayır. 3 volt var. Niye? Çünkü bunlar şu an nasıl pil gibi davranıyorlar? Bu çubuk bir pil gibi değil mi? Bunu ayrı düşündüm. Bunu ayrı düşündüm. Üstü artı, altı eksi. Bunu pil gibi düşünsem şu değil mi? Değil mi? Artı kutup, eksi kutup. Devamında bu arkadaş var. Üstü eksi, altı artı. Yani bu eksi, bu artı. Bunlar nasıl bağlanmışlar? Ters bağlanmışlar. Şu adam 4 volt, bu adam 1 volt ve ters bağlanmış. Bunların eş değerini alırsan ne olur? 3 volt olur. Çıkartman gerekir. Bunun cevabı 3 volttur. Bu soruyu ortalama hızdan bu şekilde çözebildik. Peki hocam ben çembersel hareket biliyorum. Açısal hız nedir biliyorum. Az önce formülünü de çıkarttınız. Oradan yapalım. Yapalım. 1 bölü 2 B çarpı omega L'nin karesi. L noktası etrafında dönüyoruz. Tek parça çubuk. Tek parça çubuk hep aynı açıyı döner. Bu çubuk bir tur döndüğünde her yer 360 derece döner. O zaman bu çubuğun her yerinde açısal hız aynı. Bu bir değişken değil. Aynı manyetik alan içerisindeyiz. Bu bir değişken değil. Bu zaten sabit sayı. O zaman epsilonu ne belirliyor? Dönme noktasına olan uzaklığının karesi belirliyor. Bu ne demek? Şurası bizim dönme noktamız. Burası R mesafe, burası R mesafe, burası R mesafe. Bir kere sağ el kuralı yaptığımda buranın artı, buranın eksi, buranın artı yüklendiğini biliyorum. Burası eksi. Yani alçak potansiyel. Ben buna 0 volt desem R uzaklığa, bunu R'nin karesi olarak düşün. 1V dersin. 2R uzaklığa karesinden dolayı 4R kare gelecek. 4V dersin. Yani şurası 4V'dir. Buranın tamamı uçlar arasında 4V'lik bir potansiyel fark demektir. Dönme noktasına uzaklığın karesini alman gerekiyor. Peki ters tarafa doğru gidersek. Burası 0. Burası artı yüksek potansiyel sıfırdan büyük bir sayı çıkacak. Ne kadar gidiyoruz? R kadar gidiyoruz. Yine R'nin karesi yazacaksın buraya. O da ne olacak? 1V olacak. Buraya 0 dediysem şurası 1V olacaktır. Bunun uçlar arasına voltmetre bağlarsan burası 1V gösterecektir. Az önce de bunları bulduk zaten. Ama çok daha kolay bir şekilde bulduk. Peki manyetik akı konusuna